Hazreti Allah bir kararda kalır. Haşa onun için tebeddulat bizim aklımız ermez, düşünemeyiz. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan'da buyurmuştur Hazreti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. El evvelü Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batını Allah. Evet. Celle Celaluhu. Sadakallahu lazim. Onun için evveli yani hiçbir şey yokken Allah vardı. Her şey kün feyekûn olacak yine Allah baki. Zahirde görülen bütün mükemmenattaki madde alemde görülen her zerre Allah'ın varlığıyla kaim. İster canlı ister cansız. Zahirde görülen, evet, batında da görülen Allah'tan gayrı bir şey değil. Ama bunu bir beşerin böyle bir maddeyi gördüğü gibi ifade ettiği gibi değil. İşte bunun için ilim lazım. Ehlinin ifadesi gerekli. Peygamber Efendilerimize iyi dikkat et, kulak ver. Hazreti Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyuruyor? En büyük müfessiri İslam Efendilerimiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Kur'an'ı hayatıyla yaşamıştır ve tefsir etmiştir hayatıyla. Ben okumayı biliyorum, bilmiyorum bahane değil bunlar. Evet, Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'e örnek al, Allah bu örnekten bizleri uzaklaştırmasın. Ama içtihadın her devirde, bakın içtihat var burada. İçtihat var. Bazı mevzular var ki içtihad edilecek. Hatta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayattayken dahi içtihat mevcut idi ashabın güzidelerinde. İşte Muaz İbni Cebel bin Cebel radıyallahu anh Efendimiz Yemen'e vali tayin olduğunda, vali tayin oldu, vali olarak tayin oldu. Yemen'e gidiyor. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz sordular, ya Muaz, neyle hükmedeceksin? Allah'ın kitabıyla ya Resulallah. Onda bulamazsan Hazreti Resulullah'ın sünnetiyle. Onda da bulamazsan ya Muaz, içtihadınla ya Resulallah. Heh. Evet. Şimdi Muaz İbni Cebel bin Cebel radıyallahu anh Efendimizin bu hadisesi elhamdülillah ihvanın bazı kardeşlerimizin manasına zuhur etmiş. Evet. Evet böyledir buyurmuş. Şahidiz buna. Şimdi Hazreti Resul-i Ekrem Efendimizin yüzüne bakarak içtihadımı kullanacağım ya Resulallah diyorsun da Bugün niye diyemiyorsun bunu? Ne oldu bu noksanlık? Gülünç duruma düşürüyor bizleri. Dikkatinizi çekerim. Hiçbir problemi halledemez olduk neredeyse. Evet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Hazreti Kur'an Allah kelamıdır. Kelamı kadimdir, değişmez. Muhkem ayetler, müteşabih ayetler vardır. İçtihada tabi ayetler de vardır. Hadisler de böyledir. Peygamber Efendimiz'den zuhur eden hadis-i şerifler de içtihada tabi mevzular vardır. Hayatın içtihada tabidir. Bakın Hazreti Allah Celle Celaluhu dünya kuruladan beri çok peygamber efendilerimizi göndermiş. İkaz için, irşad için, uyarılması için kullarını o günün şeriatına, o günün şeyine, mevzuna göre şeriatlar değişik değişik. Esas değişmemiş. Fakat işte kişilerin yaşantısına müteallik hadiseler değişerek gelmiş. Dikkatinizi çekerim. Bir iki tane değil, binlerce peygamber gelmiş. Allah biliyor o dediğini. Kur'an-ı Azimüşşan'da yirmi sekiz peygamber efendilerimizden bahseder. Hatta birkaç hakkında da nebidir, velidir falan e, diye de ihtilaf vardır. Neyse, bunlar değişir mevzumuz. İçtihat. İçtihat müessesesi bin iki yüz sene evvel kapandı İmam Efendilerimizden sonra. Niye kapandı? E canım e, şeye düşüyorlar, ihtilafa düşüyor. Ya fitne oluyor diye ama fitne oluyor diye hakikatler kapanmaz. İşte bugün içtihadımızın noksanlığının acısını çekiyoruz.